Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Üç aylar manevi ikliminin içerisindeyiz ve Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi olan, Ramazan-ı Şerif'i bize haber veren Regaib gecesini idrak etmek üzereyiz. Rabbim cümlemize bu geceyi hayırlı ve bereketli eylesin. Rabbim bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan dördü haram aylardır. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Öyleyse o aylarda kendinize zulmetmeyin. Fakat Allah'a ortak koşanlar sizinle nasıl topyekün savaşıyorlarsa siz de onlarla topyekün savaşın. Bilin ki Allah kendine karşı gelmekten sakınanlarla beraber. Hepimiz değişik işlere dalarız. Her birerimizin meslekleri ayrıdır. Herkes kendi işine, kendi mesleğine, kendi hayaline, kendi emeline, amacına, gayesine doğru yürür gider. Bazen işimize öyle bir dalarız ki yaptığımız günlük ritüel ibadetler, kıldığımız namazlar, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler, tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız dualar bile içinde bulunduğumuz o gidişattan bizi alıkoymaz. Sanki alışkanlık haline gelmiş bir tiryaki gibi ezan okunur, namaz kılarız. Çıkarız, işimize döner gene kılarız, gene çıkarız, bayram olur, efendim cuma olur, akşam olur, sabah olur ama bizde pek değişiklik olmaz. Neden? İbadete alıştık çünkü. Alışkanlık haline geldi.
Ama bizi o gidişattan, o tek düze olan o gidişattan bizi alıkoyan, bize dur, orada dur, hele bir dur, bir kendine gel diye bizi uyandıran, aklımızı başımıza aldıran, aklımızı başımıza almamıza vesile olan işte bu üç aylardan birisine daha kavuşmuş bulunuyoruz. Her ne kadar bu günlerin hakkında kesin rivayetler yoksa da bizim için önemli olan burada toplanmamızdır. Yani her biriniz evlerden kalktınız, buraya geldiniz. Akşam namazını eda ettik. Rabbim kabul eylesin. Biraz sonra yatsı namazını kılacağız. İşte yatsı namazından önce bir dua edeceğiz. Başlangıçta Mustafa Hoca tövbe istiğfar ettirdi. Sonunda da kısa bir tövbe istiğfar edip dua edip buradan namazı kılıp evlerimize gideceğiz. Evvela bu geceleri ihya etmenin, ihya etmek ne demektir? Diri tutmak, ahya, yuhyi, ihya, yaşatmak, diri tutmak. Bu geceyi yaşatmanın, bu geceyi diri tutmanın, bu geceyi hakkımızda hayırlı etmenin birinci yolu akşamı, yatsıyı ve sabahı camide cemaatle namaz kılmaktır. Elhamdülillah bunu sizler yaptınız ve sonra yatsıyı kılacağız. İnşallah sabah namazını da aynen bu cemaatle kılacağız. O şekilde birincisini yapmış olduk. Rabbim cümlemize yaşlılık dönemleri vardır. Nasıl ki mevsimler var. Yaklaşık 2-3 ay önce ağaçlarda hiç yaprak yoktu. Ama şu anda mevsim değişti, bahar geldi, yapraklar, meyveler tomurcuklanmaya başladı. Değil mi? Değişiklik var. Gözle görülen bir takım değişiklikler var. Havalar ısınmaya başladı. Bunlar büyüyüp belli bir olgunluğa gelip daha sonra tekrar sonbaharda düşecekler ve kışın hiçbir yaprak kalmayacak. Ölü sezonuna girecek. Aynen bunun gibi bizim de hayatımızda gençlik dönemi, olgunluk dönemi ve yaşlılık dönemi var. Ve her yıl o yaşlılığa doğru, ölüme doğru daha bir hızlı bir adımla yaklaşmaktayız.
Öleceğimiz nokta, öleceğimiz gün sabit bir noktadır. Ama bizim ona yaklaştığımız nokta hızlı bir şekilde tükenmekte olan bir nokta. Öleceğimiz nokta ileri gitmiyor. Biz ona yaklaştıkça ileri gitmiyor. Ya olduğu yerde duruyor. Bu ne demektir? Biz her gün ölüme doğru bir adım daha yaklaşıyoruz demektir. Sabit bir nokta. İleri gitmiyor. İzâ câe eceluhum lâ yesta'khirûne sâ'ate ve lâ yestakdimûn. Onların eceli geldiği zaman ne bir an öne ne bir an ileriye ertelenmez. Bu peygamberlere bile yapılmamıştır. Dolayısıyla o ecele her an yaklaşıyoruz ya, gaflete dalıyoruz ya, bazen unutuyoruz ya, Cenab-ı Allah bizi kendimize gelmemiz için uyarıyor ve uyarı levhaları koyuyor önümüze. Dur, dur. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz otobandan. Biraz sonra yol bitiyor, yolda tamirat var veya yol değişiyor. Evvela hızını düşür diyor. Yani 140, 150, 160'la gidiyorsun. Oradan diyor 110'a düş, sonra 90'a, 80'e, 70'e derken 50'ye ve eğer birden önün kesilirse kaza yaparsın. Ama önceden sana dur diyor, işaret veriyor. Yani o yoldaki işaretler neyse o içinde bulunduğumuz şu üç aylar odur değerli cemaatimiz. Olay budur. Olaya böyle bakmamız lazım. Bu cepheden bakarsak olayı anlarız. Bunlar bize yanlış giden bir şeyleri doğrultmamız için frene basmamız, hayat frenine basıp kendimize gelmemiz, kendimizi emniyete almamızın alametleridir. Kendini emniyete al. Biraz sonra duracaksın, biraz sonra öleceksin. Belli değil ne zaman öleceğin. Kendini emniyete al, garantiye al. Dikkat et. İşte değerli cemaatimiz 3 ayda bundan son derece istifade edeyim, bunu zevkini çıkarayım gibi böyle düşünür. Yani değerli cemaatim, şu geceleri de o şekilde değerlendirmek lazım. 3 ayları böyle değerlendirmek lazım ki ben bunun her saniyesini, her karesini, her anını nasıl değerlendirebilirim? Bunun hesabını yapmak lazım. Kişi bunu yaptığı zaman sonuca ulaşmış demektir. Rabbim cümlemize bu manada şuurlu olmayı, akıllı hareket etmeyi nasip eylesin. Mübarek gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi cümlemize nasip eyle. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve hak ve la müstakim bi bereketi hatmi Kur'an eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gelmiş geçmiş bütün mümin ve müminatın, hocalarımızın, üstadlarımızın, şühedâ, ulema-ı ruhlarına hibe ve hediye eyle sevası ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasreten burada bulunan beyefendiler, hanımefendiler, ailelerinden ahirete intihal eden başta annelerini ve babalarını da ruhlarına hibe ve hediye eyle sevası ya Rabbi. Annelerimizin ve babalarımızın kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Annelerimizin ve babalarımızın kabirlerini ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'in onlara enis ve yoldaş eyle, şu mübarek geceden haberdar eyle, şu duamızdan, şu tövbemizden haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler de onlar gibi anladığımızda cümlemize son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cennet olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın çeşitli yerlerinde ezilen, zulüm gören Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, zalimlerin zulmünü kendilerine çevir ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslüman kardeşlerimizin derdine dertlemeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cemaatimizden her kimin hayırlı muratları varsa ya Rabbi, onlara en kısa zamanda kavuştur ya Rabbi. Evlenmek isteyen kardeşlerimize en kısa zamanda helal, helal eş nasip eyle ya Rabbi. İş isteyen kardeşlerimize en kısa zamanda helalından hayırlı işler nasip eyle ya Rabbi. Yuva kurmak isteyen, ev sahibi olmak isteyenlere her kimin hayırlı muratları varsa ya Rabbi, onlara en kısa zamanda nasip eyle ya Rabbi. İlahi.